Değerli izleyenler, Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşın ardından bir tahıl krizi meydana gelmiş. Öyle ki bu kriz aslında tüm dünyayı etkilemişti. Ardından Türkiye'nin devreye girmesiyle birlikte tahıl koridoru anlaşması imzalanmıştı ve tüm dünya aslına bakarsanız rahat bir nefes almıştı. Türkiye ise krizin çözümünden bu yana un ihracatında rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Ancak şimdi yeni bir yıl geliyor. Ne olacak bu rekorlar? Devam edecek mi? Yeni yılda bizleri neler bekliyor? Muhabir arkadaşımız Oğuzhan Uygun Türk'ten alacağız detayları. Yanında da bir konuğu var. Oğuzhan, hoş geldin yayına. Neler aktarırız?
Arzu, teşekkür ediyorum. Hoş buldum. Tabii senin aktarmış olduğun gibi, özet geçmiş olduğun gibi Rusya-Ukrayna kriziyle beraber tahıl krizi de tüm dünyayı etkisi altına aldı. Tabii bu tahıl krizinde Türkiye büyük önderliğiyle, büyük öncülüğüyle tüm dünyaya damgasını vurdu. Tabii özellikle Karadeniz koridorunun açmasıyla beraber tüm unlar, tüm buğday, tüm tahıllar dünyanın dört bir yanına ihraç edildi. Dünyanın dört bir yanına Türkiye'nin öncülüğüyle beraber gönderildi. Tabii Türkiye aynı zamanda bir tahıl koridorunu açtı. Bununla beraber 160'tan fazla ülkeye de un ihracatı gerçekleştiriyor. Önemli ölçüde de tabii ki un ihracatçısı ve açık ara dünyanın zirvesinde. Tabii bu özellikle mutlu edici bir tablo. Tüm bunu ve özellikle 2023'teki beklentilerimizi soracağız. Yanımda konuğum olacak Doktor Eren Günhan Ulusoy, Uluslararası Un ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı. Efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun Oğuzhan Bey, iyi yayınlar.
Efendim teşekkür ederim. Tabii özet geçtim. Rusya-Ukrayna krizi Türkiye'nin öncülüğü bu alanda önemli ölçüde pay sahibi olmasına sebep oldu. 2023'te Türkiye'yi özellikle bu alanda neler bekliyor efendim?
Evet, bu konu tabii hani sanki bölgesel Karadeniz bölgesinde bir sorun çözülmüş gibi gözükse de aslında tüm dünyanın tahıl arzını önemli derecede etkileyen bir konuydu. Düşünün, şu ana kadar 15 milyon tonluk tahıl koridorundan Ukrayna'dan çıktı, İstanbul'a geldi, Boğazlar'da kontrolü yapıldı, dünyaya sevk edildi. Boş gemiler Ukrayna'ya gitmeden önce yine İstanbul'da kontrol merkezinde kontrol edildi, yukarı çıktı. Böylelikle bu akış sağlandı. Dünyaya eğer bu 15 milyon ton tahıl arz edilmeseydi bugün maalesef, yani Allah korusun, çok daha farklı bir dünya gıda arzı, çok farklı tahıl fiyatları konuşuyor olabilirdik. Burada Türkiye'nin üstlenmiş olduğu rol hem arabuluculuk, hem kontrolörlük, hem garantörlük, hatta anlaşmanın uzatılmadığı dönemde de devreye girerek uzatılmasını sağladı. Çok önemli bir katkıyı yerine getirmiş oldu.
Efendim tabii emtia piyasalarında özellikle buğday fiyatları bir anda 3'e 4'e katlandı. Türkiye'nin özellikle dış ülkelerden, Rusya'dan, Ukrayna'dan buğdayı alıyor. Tabii ülkemizde işliyor. Kapasite ne durumda? Kaç ülke ihracat gerçekleştiriyoruz efendim?
Evet, Türkiye 2014 yılından bu yana dünyanın en büyük un ihracatçısı.
Ve Türkiye'nin önemli avantajlarından bir tanesi yurt içinde de büyük bir üretici olması. 20 milyon ton uzun yıllar ortalamasında buğday üreten bir ülke. Bugüne baktığımızda 21 milyon tona gelen bir buğday tüketimi var. Hem üreten hem tüketen, aynı zamanda büyük kapasitesiyle ihraç eden, ihraç ettiği için de daha çok ham maddeye ihtiyaç duyup ithal eden bir ülke. Konumundan faydalanarak Rusya ve Ukrayna'dan temin edilen ürünlerde transit bir nokta gibi yer alıp burada işleyip dünyaya ulaştırıyor. 2022 senesine baktığımızda en son Kasım ayı verisinde 2.7 milyon tonu geçtik. 2 milyon 723 bindeyiz. Aralık ayında biz de yine 300 bin tonun üzerinde bir sevkiyat gerçekleşeceğine inanıyoruz. Böylelikle 3 milyon ton barajı yine geçilecek. Geçen sene de 3 milyon tondaydık. Ama bu senenin farkı bu 3 milyon tonun karşılığında 1,5 milyar dolara yaklaşan bir ihracat gerçekleştirmiş olacağız ki bu rakam rekor olacak malumunuz fiyatlardan dolayı. Türkiye'nin genel ihracatına baktığımızda son 1-2 ayda miktarsal küçülmeler olsa da bizim sektörümüz miktarını koruyan, değerini de arttıran bir sektör. Kasım sonu yine TİM'in verilerine baktığımızda Türkiye'de birinci sektör kimyevi maddeler 30 milyar dolara ulaştı ve %32 büyüdü ihracatta. İkinci sektörde hububat 10 milyar doları geçerek %26'lık bir ihracat artışı sağladı. Bu da dünyanın içinden geçmekte olduğu dönemde gıdanın, tahılın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Dünyada resesyon veya tedarik zincirinde kırılmalardan bahsediyoruz ama iş gıda olunca, tahıl olunca bu zincirlerin durma şansı yok. Türkiye'de bu zincirin içerisinde çok önemli bir çark. O çark ki Rusya'dan aldığı, Ukrayna'dan, Karadeniz'den aldığı ham maddeyi işliyor ve tüm dünyanın beslenmesi için dünyaya sevk ediyor.
Efendim tabii özetle şunu söyleyebilir miyiz? Rusya-Ukrayna krizi dünyada tahılın önemini vurguladı. En birinci sıraya geçti diyebilir miyiz efendim?
Evet, hem bunu gösterdi hem de bu tedarik zinciri üzerindeki oyuncuların ne kadar önemli olduğunu, onların güvenilirliği, sürekliliğinin de dünyanın gıdaya erişimi açısından, gıda güvenliği açısından önemli olduğunu, yani Türkiye'nin konumunun da önemli olduğunu hep dünya olarak anlamış olduk.
Efendim peki 2023'ün ilk çeyreğinde ihracat rakamlarında bir öngörünüz var mı? Özellikle Türkiye zirveyi açık ara korur mu?
Evet, zirveyi koruyacağımıza eminiz. Bizim kendi artık rakibimiz kendimiz, yani 3 milyon ton rakamının üstüne ilave yapmak bizim hedefimiz. 2023 için 3.3'ü hedefliyoruz. %10'luk bir artış hedefliyoruz. Burada şu an sürmekte olan Dünya Gıda Programı'nın üretimleri var Türkiye'de. Ukrayna'dan Birçok ülke bağış olarak buğday satın alıyor. Hem koridora katkı sağlamak hem de Ukrayna'ya özellikle batılı ülkeler destek vermek için. Bu ham maddeler Türkiye'ye geliyor, Türkiye'de işleniyor. İnsani yardım olarak Afrika'ya, işte Somali'ye, Yemen'e, Afganistan'a sevk ediliyor. Bu Türkiye'nin bu alandaki rakamlarına, ihracatına, tonajına önemli bir artı yapacağını düşünüyoruz. O yüzden 2023 yeni bir rekor senesi olabilir.
Efendim peki iç piyasada arz ne durumda?
Evet, tabii Türkiye'nin un sanayinin önemli bir özelliği de bütün bunlar yaşanırken pandeminin içinde dahi, savaşta 2022'nin Şubat'ında, Mart'ında dahi hem iç piyasa tedariğini hiç kesmedi hem de ihracattaki bu birinci konumunu korudu ve ihracat yasağı getirmedi bu sektörde. Şöyle düşünün, hani siz bizim ülkemizde bu var. Bu ürünün olmadığı ülkeler ithal etmek durumundalar ama bir anda ona bu ürünü satan ülke diyor ki yok ben ihracat artık yapmıyorum, sadece içeri vereceğim dediğinde o ülkelerde daha da büyük sorunlarla karşılaşabiliyor. Dolayısıyla Türkiye her iki tarafı birden sürdürdü. Türkiye'nin iç piyasasında özellikle son 5 yıla baktığımızda %2'ye yakın bir pazar büyümesi görüyoruz. Nüfusun üzerinde artan bir, nüfus artışının üzerinde artan bir yurt içi piyasa var ve burada hem parakende tarafta hem geleneksel tarafta önemli oyuncular da büyümesini sürdürüyorlar.
Efendim ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Uluslararası Un ve Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı Sayın Doktor Eren Günhan Ulusoy ile beraber tahıl krizini değerlendirdik. Tabii tahıl krizi önümüzdeki günlerde nasıl etkili olur? Türkiye'nin rolü nasıl devam eder? 2023'ün ilk çeyreğinde Türkiye'nin un sanayisi nasıl devam eder? Konuları değerlendirdik ve son olarak Arzu şuna değinmek istiyorum ki Türkiye'nin un ihracatı 2023'te de 3 milyon tonun üzerine çıkacak diyelim ve sözü tekrar buradan merkez stüdyolarına bırakalım.